Şişli'deki alışveriş merkezinde, LGBT'liler için tuvalet açıldı. Bir vatandaş tarafından ziyaret edilen alışveriş merkezinde, erkek, kadın ve engellilerin kullandığı tuvaletlerin olduğu bölümde, LGBT'nin sembolü olan gökkuşağının başka bir kapıda yer aldığı görüldü. Bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıyan görüntülerde, tuvaletlerin olduğu koridorda, LGBT'liler için ayrıca başka bir tuvalet olduğu görüldü. Tuvaletin kapısında, hem erkek hem de kadın sembollerine yer verildi. Bu sembollerin altında da, LGBT'lilere ait gökkuşağının bulunduğu görüntülere yansıdı. Öte yandan tuvaletin içinde ise, İngilizce olarak, "Büyük düşün" yazdığı görüldü.